Medya her şeyi manipüle edebilir mi? Wag the Dog filminde bir başkan seçimlerden önce skandalını örtmek için Hollywood'dan savaş sipariş ederse ne olur? Wag the Dog filmi üzerine konuşuyoruz. Filmin başrollerinde Robert De Niro ve Dustin Hoffman yer alıyor. 97 yapımı bu işte efsane bir birleşme olmuş. Dustin Hoffman da Altın Küre kazanıyor bu filmle birlikte. Yönetmen koltuğunda da Barry Levinson bulunuyor. Film politik hiciv türünde, biraz aslında politikayı da tiye alarak bir yandan da politikanın ne kadar iletişim sektörüyle birlikte ilerlediğini görüyoruz. Burada Robert De Niro'nun canlandırdığı karakter bir spin doctor'a hayat veriyor. Özellikle politikacıların çok fazla böyle yanlarında insanlar bulunur. Onun yanında Dustin Hoffman da Hollywood'dan bir film prodüktörünü canlandırıyor. Şöyle bir olayı anlatıyor aslında. Seçimlere 2 hafta kala mevcut başkanın bir seks skandalı ortaya çıkıyor. Bu noktada da seçimi kaybedecek gibi gözüküyor. Böylece bir spin doctor'dan yardım alıyorlar. O zaman ülkeyi Arnavutluk'ta savaşa giriyormuş gibi yapalım diyorlar ve Hollywood'da savaş sahneleri falan çekerek bu 2 haftayı bir şekilde idare etmeye çalışıyorlar. Yani yalnızca günü kurtarmak için, mevcut Amerikan başkanının koltukta kalması için acayip işler ortaya koyuyorlar. Neredeyse 2 haftalık sürede sinema filmine imza atıyorlar. Gerçekleri örtmeye çalışıyorlar açıkçası. Wag the Dog, Başkanın Adamları mizahi anlatımıyla ve siyaset ilişkisini sorgulayan, bugün hala güncelliğini koruyan, üzerine çok fazla yazılıp konuşulmuş tam bir klasik. Peki sen Wag the Dog'u izlemiş miydin? Görüşlerini yorumlara bekliyorum. Videoyu beğendiysen beğenini de alırım. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere.